Birlikte Maraş'a çekime gidiyoruz. Kamera arkasında neler oluyormuş görün istedim. Zaten storylerimde paylaşıyorum ama mini bir vlog yapmak istedim. Kısa bir mola verdik. Daha sonrasında hızlıca otelimize geldik, yerleştik ve hazırlanıyorum. Eli böğründe yemeğe gidiyoruz. Ay gerçekten çok et, çok fazla et ana. Neyse konumuza dönelim. Depremin izlerini hala görüyorsunuz maalesef. Size de göstermek istedim. Ben depremden sonra ilk defa gittim ama gerçekten felaket çok ciddi boyutta. Maalesef hala ayağa kalkamamış bu şehir. Neyse sete geldik. Minik bir hazırlanma, makyaj, daha sonrasında saçımızı düzeltiyoruz. Son kontrolleri yapıyoruz ve çekime başlıyoruz. İşte geliyor özel harekat. İkinci sahne için buranın meşhur çarşısına geldik. Bizim ufaklığı görüyorsunuz. Bu da benim ufaklık. Bu da diğer ufaklık İsa. Onunla uğraşıyorum biraz. Sefilleri yazan Victor Hugo'yu çağırın gelsin.
Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın.
Biraz yorulduk evet ama değdi. Setteki arkadaşlardan biri bize güzel bir müzik ziyafeti veriyor burada. Setten sonra buranın meşhur Şairler Tepesi varmış. Oraya yemek yemeye geldik. Restorantında bir duvar gördüm. Çok hoşuma gitti nedense. Çekmek istedim. Evet, setin ikinci günündeyiz. Yine çok erken saatte başladık. Bu güzel kızımıza güzel, soft, doğal bir makyaj yaptık. Daha sonrasında saçına ufak dokunuşlar yapıyoruz ve çekimimize devam ediyoruz. Sonrasında bu güzel hanımefendiye kamerada parlamayacak şekilde mat ve doğal bir makyaj çalışması yaptık. Bu şekilde. Burada konteynerlardaki iş yerlerini görüyorsunuz. Hala taşınamamışlar maalesef. Ve bitti. Yine Adana yolundan dönüyoruz. Umarım keyif almışsınızdır.